Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Hocam bugün bütün etkinlikleri yaptık ve bu etkinlikleri yaptıktan sonra bayağı da ödülümüz birikti, yıldız biletimiz birikti. Ligimiz hızlı hızlı gidiyor. Bugün kastığımız iki üç gün boyunca kastığımız bütün ödülleri toplayacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bugün ödül toplama zamanı. Bugün ödüllerimizi alma zamanı. Bakalım farklı bir şey de çıkar mı, neler çıkar ona bakacağız. Öncelikle görevler kısmında hocam buraya geldik. Oyuncu antrenman seviyelerini zaten yükseltmiştik. Burada turnuvaları halledelim. Ligi çok deli gibi başlattık. Lige çok talep var. Moderatörümüz Sefa var. Sefa ilgileniyor. Aktif olmayan insanlar olursa çıkarıp yerine aktif olacak insanlar getirmeyi planlıyorlar arkadaşlar. Şöyle ligler kısmına geldik. doksan üç kişi var arkadaşlar burada. Ve şöyle turnuvalara baktığımızda arkadaşlar son turnuva bu şekilde. Ve turnuvalar almamışlar.
Haydi.
Son ikidir var ya Arda, unutuyorlar, ben almıyorlar. Kendi ligimde turnuvama giremiyorum.
<laughs>
İlk otuz beş K'da falandık arkadaşlar. Zaten burada Pro'da fark attık. Büyük ihtimal bir üst lige çıkarız. Şuraya baktığımızda sıralamamıza bakalım arkadaşlar. İlk on K'ya kadar gelebildik. Bayağı da ilerledik. Turnuvalarda gayet güzel şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Ödüller kısmına geldik. Ta kırk üç level'e kadar ulaştık. Bir sürü güzel ödülümüz var. Bir sürü iyi ödülümüz var. Bunları alalım. Hatta şu yüz üç yüz dokuzu çekiyorum. Biraz da hastayım. Sesinden dolayı kusura bakmayın. Bir de videoyu beğenip kanala abone olursanız müthiş destek olmuş olursunuz. Hocam şu yüz üç yüz dokuzu ayrı açmak istedim. <coughs> Sürpriz bir şey gelir mi?
Al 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 al.
Fransa, göbek, Lyon.
Orta, orta saha.
Kimmiş lan dayı? Tolisso.
Alisson.
Üzdü.
Güzel.
yüz üç yüz dokuzdan yüz üç gelmesi her zaman kalbimizi kırıyor. Peki devam et diyelim. Hocam şurada bütün ödülleri bir toplayalım ya. üç bin üç yüz cevher verdik, tamam. Mascherano verdi, bu çok önemli. Bunları bugün Van Dijk'a da basarız. Burada görevlerin hepsini de yaptık hocam. Bayağı da öğemiz oldu elimizde. Tekrar ediyorum, arada öksürüyorum. Hakkınızı helal edin.
Tabii canım. Helal olsun ulan.
Şöyle yüz onluk Matthäus'e çok yaklaştık. Bunu alınca direkt yüz on ikili alacağım. Her şey tamam. Bunu bekliyorum abi. Günlük görevleri de yapmaya çalışıyorum. üç yüz cevher bir Mascherano da buradan çekmiş olduk. Pazar kısmına geldik hocam. Pazarda bir sürü oyuncu sat, sattığa koydum. Ve bütün oyuncuları sattım. Burada satılmayan bir iki tane şu doksan yedilik oyuncu kalmış. doksan üçlük Lundberg falan kalmış. No problem. Bakalım. Hocam baba iki milyarımızı aldık, hanemize koyduk. Hanemize hayırlı olsun. Şu artık satılabilir çok çok iyi oyuncular yok. dokuz milyonluk falan var. Bunları ben video dışında yine satlığa koyarım. Bayağı paramız oldu. Neredeyse on milyara yakın paramız oldu. Mağaza kısmına geldik. Burası çok önemli hocam. Şöyle baktığımızda bu mağazada, ah elimdeydi pardon. Şurada üç binlik ve dört binlik iki paket var. yüz üç yüz dokuz. Arda sence kaç gelir burada?
Abi bence buradan yüz dokuz gelir. Çok hissettim.
Diyor. Benim burada bu pakette Salah, Jairzinho olabilir.
Vallahi.
Diziliş değiştirmek de istiyorum hocam. Üzerine Gullit de çok iyi olur. Beckham zaten var. Haydi bizi mutlu etme. Bize güzel bir şey gel. Şaşırt bizi be E A Sports.
Hadi bismillah.
Hocam bu neymiş?
Haydi.
Mısır.
Aha.
Salah geliyor. Salah geliyor.
Abi sana. Abi sana. Abi.
Ne diyorsun? Muhammed Salah geldi. Hocam istediğim oyuncuya tek attım lan.
Oha.
Salah istiyorum dedim ben değil mi?
Abi ağzınla, abi ağzın, ağzınla çağırdın.
İlk Salah dedim.
Ağzınla çağırdın.
Ulan direkt geldi lan. Oha.
Oha.
Olaya bak.
Kere maşallah. Maşallah. Değmedi nazarla.
Hiç Salah ist yani direkt aklıma ilk Salah geldi lan. Bugün bir Division Rivals oynayayım dedim.
Ağzınla çağırdın abi.
Arda adam Salah'la bana bir çok güzel bir çaktı, affedersin elin artı. Çok canım çekti bir bana öyle çakınca dedim ulan keşke benim de Salah'ım olsa.
<chuckles>
Benim de artık bir Salah'ım var. Burada satılabilir.
Şi- Şimdi onlar
Kalbi temizmiş. Bu burada çok önemli Arda. Niye? Burada çünkü satılabilir ihtimalimiz var. Bir Salah daha alıp onu satma işi ne diyorsun?
Hadi bakalım abi. Hayda.
Ama burada çok Gullit falan para yapıyor. Dur bakayım.
Bu sefer, bu sefer Gullit gelecek. Çok inandım.
Salah'ın piyasası neymiş abi? Hocam şu an üç milyara düşmüş de. Hocam Gullit Mulit
Haydi.
doksan dokuz. Allah kahretmesin. Hocam yüz bir yüz dokuz satılamaz var. Sence bunu açmalı mıyım?
Abi bir şey diyeyim mi?
He.
Açsak mı ya?
Zaten Arda'nın ben ne zaman yok dediğini duydum.
Açsak.
Hazır mısın?
<chuckles> Abi bence yüz dokuz gelecek abi.
Söyle bir sayı.
Çok inançlıyım ya.
Ne diyorsun? Haydi. İngiltere. Santrafor. Bu kim lan Birmingham'dan? Eyvallah kral.
Ee, şey.
<laughs> Eyvallah Allah.
Çıkalım abi biz. Abi Salah aldık lan.
Hocam ben en son dizilişi böyle yapmıştım, tamam mı? Böyle çok hoşuma gidiyor. Sağ kanadım bak kötüydü. Benim artık bir santrfor seç-, çekmem lazım. yüz Matthäus var. Matthäus'u da alıp Rabiot'un yerine koyarsam mük olur. Bunlar bir kadro dışı yapalım. Genimiz yükseliyor mu? Hop yüz on bir gene çıktık.
Oo.
Bak Gattuso da kadro dışı. Salah babayı aldık. Baba şuraya koyduk ya. Şu yakışıklığa bak.
Genç, yakışıklı, güzel kardeşimiz ama yalancı.
Şimdi ben bu Salah'a basmam da kime basarım kardeşim?
yüz on basıyoruz.
Hocam Salah babaya basıldı. Şöyle yüz on. Bunu kırmızı seviyeye getirmek istiyorum. Şöyle yüz dokuz. Hocam bir tane daha bas. Gel abi. Salah babam be. Sen nesin be?
Oy.
Hocam yüz on. Devam. Devam.
Abi ama ağzınla çağırdın bak. Direkt dedi ki Salah.
İlk defa böyle bir şey yaşadım. İstediğim oyuncuyu çıkardım. Bir de bedava paketten neredeyse. Hocam kırmızı basılır mı Salah'a? Gerek yok. Şımarmasın değil mi Arda hemen?
Aynen abi, ne yapacaksın ya?
Antrenman, otomatik seç, maksimum dediğimizde hocam yüz seksen oyuncu alıyor. İyi oyuncu alıyor mu lan? İyi oyuncu alırsan kalbini kırarım ha. Tamam buraya kadar alıyor. Okey bunları ver.
Yok abi. Cırt cırt.
Salah baba. Arda. Bak bir şey göstereceğim.
Abi yüz elli hızı oldu.
Ya ben de onu göstereceğim. Adamın hız yüz elli, şut yüz otuz altı, pas yüz yirmi yedi, dribbling yüz kırk sekiz.
Abi, ab ne bu? <chuckles>
<laughs> Şovmen. Kral bu ne? Oyun kurucu. Yok bizi bozar. Bu ne?
Dribbling verelim bence.
Round daughter. Yani bunu şey gibi yapın diyor. Ne onun adı? Ee, ters kanatına mı evriliyormuş? Gerek yok bence. Bu round daughter şey aslında Müller. Yani forvetimsi oynuyor. Bitiricilik, pozisyon, reaksiyon, çevikliğe veriyormuş bu.
Ha.
Top kontrolü, şut gücü, çeviklik, voley. Bu neye vuruyor? Top kontrolü. Baba yok. Maharet açıyorum.
Aç abi.
Tamam baba güzel oldu bak. Çok güzel oldu. Kırmızıya gelince de onu fulleriz. Babacığım. Ye beşe dört.
Abi Salah çift ayak mı?
Bir düşüklüğü var. Onda da yapacak bir şey yok.
İyi.
Beckham alınca buraya kadroki tekrar yüz on üç gen olmaz. yüz on bir. Oo!
yüz on iki, yüz on iki.
Ne diyorsun? Salah Beckham. Şu an benim artık transfer sezonunda tek ihtiyacım olan şey Arda Ginola yerine bir adam. Yıldız Bilesi'nden Matthäus. Sonrasında bakacağız. Bir de bana şunu söyler. Ya abi bu adamı niye basmıyorsun? Bu adam sana ne yapmış ya? Abi ne yapıyorsun falan dediler, basarım. Baba ne?
Remzi abi bir şey diyeceğim. Parayı yükseltip böyle yani ses getirecek bir isim alamaz mıyız?
Kral şu an bütün ses getirecek. Bütün hep her oyuncu alabilir. Param yüksek.
Abi o zaman parayı vereceğiz. Ses getiren oyuncu alacağız.
Ama bütün parayı vermek ne kadar mantıklı.
Ama yorumlara yazsınlar. Şimdi yorumlara yazsınlar.
Tabii o oraya doğru. Buraya kadar yükselttim yeter. Bir de takastan bir oyuncu alayım bir saniye. Bu arada buraya De Bruyne gelmiş. Bu De Bruyne alınır mı? Bak benim bir sürü parçam marçam var hocam. yüz yedi oyuncum da var, yüz altı var. Çok veriyoruz burada da. yüz yedilik oyuncum yok ya. Alınır mı acaba? Yorumlara yazın. Hocam burada altmış seksen beş. Birkaç tane oyuncu alalım. otuz. <coughs> Birkaç tane daha alalım. otuz. doksan. Para bol kral, bizde para bitmez.
<chuckles>
Şunu da al abi.
Para babasıyız, para babası.
Abi yeter şimdi. Yeter mi? Aslında al bunları kalsın ya. Bu fazla oyuncu göz çıkarmaz ki dayı. Bunlar hepsi sonuçta basıyoruz. Bunlar hepsi lazım. Tamam.
Aynen öyle abi.
Şimdilik yeterli.
Salah'ı neyle besledik?
Şimdi bir saniye. Burada Mascherano içinde verebiliyoruz. Satılamaz. Yok, Tots veriyormuşuz. İlla satılabilir vermemiz lazım. doksan artı oyuncumuz çok fazla yok. seksen sekizlikler var. Bunları verip Mascherano almak daha mantıklı. Mascherano bizim için şey gibi.
Ver abi şuradan Cafu'yu falan.
Yani gerçekten Mascherano bize çok lazım.
Heh.
Her noktada lazım oluyor. Bir daha dört yüz elli bir. Tamam. Bunu da ver abi. Bak iki Mascherano babayı da alalım da boşa çıkarmayalım. Tamamdır. Bu Mascherano'yu da çektik hocam. Geri diyelim. Bu takas sistemini pardon bir tane daha girelim. Tots öğe takasımız var arkadaşlar. Bir sürü bir sürü bir sürü. Hepsi satılamaz bunların. Bunların hepsini verdiğimizde Bizim inanılmaz paramız oluyor. McAllister, Koeman üç yüz altmış daha paramız oluyor. Şu an biz istediğimiz bir totsu satın da alabiliyoruz. Hocam şimdi bunları hallettik geldik. Ayrıyeten burada toz kısmına geldiğimizde artık Gullit'e neredeyse yaklaştık. Gullit alabilecek gücümüz dahi var. E, diğer liglerin tostlarını bekliyorum bir yandan da arkadaşlar. Buradaki bütün görevlerin hepsini yaptım. Şurada şimdi biraz Marcelo çekme zamanı Sayın Arda'cığım. Biz siz yatarken bunları çalıştık Arda Baba.
Ay, al abi al al. Beleş. Aynen öyle abi.
Yani hocam şimdi bak bu dört tane on bir sürü Mascherano oldu, iyi oldu. Şöyle geldim hocam, ikon kısmında ikon parçam da hocam bin yüz yirmi ama bunların Eşikol ve Okocha'nın oynanmaya değer görmediğim için sonuna kadar bekleyeceğim. Artık hangilerinin oynanmaya değer olduğunu düşünürsek şey yapacağız. Bunu artık oynamıyorum arkadaşlar. on dört çünkü bütün ödülleri aldım burada. otuz günü var. otuz gün sonra yenilenirse bakarız. Şunu alamadım. Bunların hepsini aldıktan sonra on beş galibiyet aldıktan sonra ne? üç toz oyuncusundan birini seç. Aa, on beş galibiyetten kastı şu mu acaba?
Aa.
Ha, mesela bu geçerli mi? Bir saniye bekleteceğim. Oynayalım bunu sizin de gözünüz önünde. Hocam artık ben fırsatlarım çok daha iyi. Çok mutluyum çünkü kadrom güçlü. Eskiden hep rakip fırsatları güzel olurdu. Hem bir Salah'ı da denemiş oluruz. Bu buna sayılacak mı bunu merak ediyorum. Rakibin kadro böyle.
Hadi abi inanıyorum.
Bir fena kadrosu yok.
Ezer geçeriz. Ezer geçeriz.
Baba. Sadece Salah'ı izletiyorum kardeşim. Bak şimdi şuradan skillimi izle. Hop bak yukarı çektim.
Hadi.
Net net geldi. Allah zayıf ayakla orada iş olacak. Ya nereye attın? Dur bir saniye.
Hiç fırsat.
Bir saniye. Hemen öyle gol atmak yok ha. Baba Şevçenko Salah niye ataklara katılmıyor? Küstü mü lan çocuğu?
Oy.
Baba Muhammed Salah iki numara.
Aha.
Oo, Marsilya dönüşü var. Marsilya dönüşü var lan. Çok güzel bak. En sevdiğim özellik Marsilya dönüşü bu da.
Ah be.
Haydi şey.
Sana aşağı atsın abi. Oo.
Gördün mü oğlum rövaşatayı?
Fena fena.
Baba dört dört. Çocuk iyi oynuyor. Çocuk iyi oynuyor. Bizim kaçırmamamız lazım salaklık edip. Hocam Nedved. Hop beş. Hayırlı işler. Çocuk quit at. beş beş oldu.
Bir at.
Hop Şevçenko.
Aman abi aman.
Oğlum şovmenim lan ben. Benim işim bu lan.
Abi sen bu F C'yi oynuyorsun ha.
Oynuyorum kral. Yani o da geride almaya başlayacak. Şöyle tık bıraktık. Çok güzel noktaya. Oğlum o atarsa atarsa saçmalarsa attı valla.
Hadi be. Aha.
Haydi şef. Tamam yedi altı. Ucunda ama ucunda. Beraberliği yakalamasın. Lan Salah yok ortada ya.
Aha.
Aha yedi yedi hayır. Bir tane daha atak da o atar matar attı valla.
Vur vur vur.
Bunu gol atmam lazım. Haydi müthiş fırsat.
Çok güzel dokuz. Çok güzel kazandık kardeşim.
Koyduk mu?
Aynen. Burada on bir yazdı mı şimdi? on bir. Ha dört tane kazansan bana. Oğlum üç tane Mascherano veriyormuş lan. Bunu yapayım ben. Ben kafa basmadı benim. Bunu yapmayı bıraktım. Mantıklı. Orada Mascherano mu alayım, Doğa mı alayım, yüz üç yüz yedi mi alayım yorumlara yaz. Ayrıca burada da biriktirmeye devam ediyorum. Toplu olarak açacağım arkadaşlar. Dediğim gibi burada artık her ligden her oyuncuyu neredeyse alabilecek güce de sahip olduk. Tots kısmından gayet güzel oldu. Sayın Van Dijk'ımızı da belirli bir seviyeye basalım. Otomatik seç diyelim. yirmi. Hocam şöyle geldik. İnşallah iyi bir şey almadık ya. Çok da oyuncu aldım aslında. Yeterli bunların hepsi. Ben de gene ben bir sürü almam lazım ya. Bir tane Van Dijk'a basmaya bile yetmiyor hocam. Tamam. Van Dijk Baba da burada.
yüz on sekizi doldu.
Çok güzel abi. Çiçek gibi. Kadroyu on numara hale getirdik. Salah çok sürpriz çıktı. Paketlerden boş dönmedik. Bir sonrakinde arkadaşlar takaslara gideceğiz. Bir sonraki videoya kadar yıldız biletini de biraz ilerletmeye çalışacağım. Matthews almak için. Tavsiyelerinizi yazın. Sizce hangi oyuncu transfer etmeli? Yani beklesem de mantıklı. Yenisini alsam da. Pazardan da transfer edebilirim. Tost takasından da transfer edebilirim. Takasların yüz dört yüz dokuzluk paketlerinde açacağım. Bilginiz olsun. Bir sonraki videoda tavsiyelerinizle görüşmek üzere. Son halimiz bu. yüz on iki gen çok tatlı bir takım olduk. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.